Ortopedi ve travmatoloji denince akla ilk kırıklar geliyor. Çok da yanlış değil. Kırıklı hastaların tedavisi uğraşımızın önemli bir kısmını oluşturmakta. Kırıklı hastalar terimini özellikle kullandığıma dikkatinizi çekmek isterim. Çünkü kırıklı her hasta kendine özeldir. Hasta veya kırığın özelliklerine göre belirlenmiş kişiye özel tedavilerle başarılı sonuçlar almak mümkündür. Hastalarımızın öncelikli olarak sağlık durumları, kullandıkları ilaçlar, kırıkla ilgili olarak parçalanma miktarı, kırığın nerede olduğu, kırığı çevreleyen yumuşak doku dediğimiz kas, cilt, cilt altı dokuların hasar miktarı kırık tedavisinde değerlendirdiğimiz en önemli kriterlerdir. Buna bağlı olarak da kırıklar ameliyatlı veya ameliyatsız tedavi edilebilir. Basit kırıklar alçı, atel dediğimiz dıştan tespit yöntemleriyle tedavi edilebilirken daha karmaşık kırıklarda ameliyatlı tedaviler söz konusu olabilir. Halk arasında platin olarak bilinen, günümüzde sıklıkla titanyum alaşımdan yapılan plak, vida, çivi veya dışarıdan tespitte kullandığımız eksternal fiksatörler karmaşık kırıkların ameliyatlı tedavisinde kullandığımız cihazlardır. Her hasta kendi içinde kırığıyla birlikte değerlendirildikten sonra kendisine özel bir tedavi planıyla tedavi edilerek günlük yaşantılarına, işlerine, güçlerine ve sağlıklarına daha erken kavuşmaları sağlanabilir.